Tommy'nin Arkadaşları. Tommy. Tommy. Tony. B V V V Tommy'nin Arkadaşları. Perili Evin Dönüşü. Her şey yedi aylıkken başladı. yedi aylıkken babamı ve annemi trafik, bir trafik kazasında hayatlarını kaybetmişlerdi. Ben de annem ve babam olmadığı için sürekli dışlanıyordum. Bir de sokakta yaşıyordum. Annem fakirdi ve bir türlü bir ev bulamıyorduk. Ah, işte iki yaşındayken bir ev bulmuştum. Ve o evin içine girmek istedim. Ama garip bir şey oldu. E, girdikten sonra garip bir şey oldu. Ne oldu? Kapılar kilitlenmişti. Ve ben de çıkamıyordum. Sürekli ağlıyordum. Diye. Sürekli garip garip işler falan oluyordu. Ah, unutmam unutmam. Ondan sonra bu evde şerade geldim. Yemeklerimi orada yiyordum. O, o evde yatıyordum falan filan. Ah. Peri olduğunu da dört yaşında öğrendim. Ah, bir de dört yaşında Peri olduğunu öğrendim ya. Evet. Ondan sonra da orada patak kargo kutular vardı. Ben de onun içine girmiştim. Aradan yıllar yıllar geçti. Ve üç yıl sonra bir kapı sesi duydum. Turuncu saçlı bir kedi gelmişti. Turuncu, turuncu bir kediydi. Ben de ondan korkmuştum. Ondan sonra işte her şey böyleydi. Böyle başladı, böyle bitti falan filan. Ah, Jax, Jax. Ah, ben üzüldüm. Ben de, ben de. Hiç ailem olmadı. Yedi aylık bir ailem var. Ah. Ah. Yani sadece yedi aydır ailem oldu. Bir daha hiç ailem olmayacak. Hey! Niye öyle diyorsun? Sen bizim ailemiz olabilirsin. Apçu!
<clears throat> Gerçekten mi? Evet. Ne sandın? Hüseyin Bey, ben sizi çok seviyorum. At bana baba diyebilirsin. Tamam bay baba. Ah. Ah. Çocuklar ben sizi çok sevdim. İyi o zaman ekip dörtlü oldu tekrar. Aynen Taki vardı. Taki mi? O kim? Taki. Bizim eski eski düşmanımız da diyebiliriz. Eski ekip arkadaşımız da diyebiliriz. Ne oldu?
Trafik kazası yüzünden beni sakatlandı ve bize sardı. Ve bizi terk etti. Yani daha doğrusu biz onu ekipten koyduk. Öyle bizi terk etti.
Demek öyle ha? Aynen. Bizimle doğmuştu o. Hı, öyle desene. Hı. Hı. <laughs> Çocuklar. <laughs> E şimdi ne olacak? Ne geçecek elimize? Dur.
Merak etme, endişelenme. Her şey yoluna gider.
Aynen, bizim evdeki yaşam çok güzeldir. Ne sandın? Aa, bak burada bizim tırmanma şeylerimiz vardı. Bunları kaldırdık. Çok güzel. Hmm.
Hey, bir şey diyeceğim. Ee, şiko çiko yer misin?
Şiko çiko mu? O ne ya?
Şiko çiko. Benim en sevdiğim şey. Hayattaki en güzel şey.
<laughs> Senin arkadaşların değil miydi ya?
Bilmiyorum ama tadı çok güzel. Şimdi bak, gözünün önünde yiyeceğim. Bak.
Yapma ya. Ben diyette. Heh.
İşte bak.
Hmm.
Bu kaşık. Bunu alacaksın, şöyle geçeceksin. Oh oh oh.
Bak bak, görüyor musun? Sakın benim düşündüğüm şey yapma. Geliyor. <laughs> Sakın.
Geldi.
Doymak elimde değil. Ve şunu. Oh. Çok lezzetli. Bir dakika. Ben diyetimi bozdum. Diyetimi bozdum. <laughs> Ya ne yaptın sen?
Bir şey yok ki. Hey, bir dışarı çıkabilir miyiz?
Ama e, neredeyse ak bak hava karardı.
Yoksa o senin de mi canın istediği?
Hmm.
Vallahi istediğini yapacağı ne böyle yapalım.
Evet, çok hoşuma gidiyor. Hem şıkı çıkı dünya en güzel şey demiştim.
Vallahi hepsini yedim ya. Bir tane çok baydı beni ya. Ay, hapşırık geliyor. Çıkın çıkın. Ben böyle sizi yapmak istemiyorum. Hapşırsanız kendine gelirsin. Evet Ayşe.
Evet.
Evet evet hapşır hapşır. Hayır hayır. Oh bitti bak. <laughs> Geçti geçti.
Bizden bir şey mi saklıyorsun?
E, yo. Söyle söyle bir şey olmaz. Hadi ama söyle söyle. Ay. Çek. İçine çek. İçi. Eyvah. Ne?
Hadi canım.
Hadi canım. Hadi canım.
Çocuklar duyun.
Ya. Ya.
Bismillah. Bu ne ya?
E, Perili bu. Ama ne olmuş buna? Ateşim yedi. Eyvah eyvah. Keşke hapşırmasaydım. Bir dakika. Nasıl ya? Ateş mi çıktı ondan? Eyvah. Bu çok tehlikeli. Acaba bu çok tehlikeli. Acaba gruptan çıkarsak mı? Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Ama ama hapşırınca ateş çıktı. Ya evden çıkmıştır. Bilmiyorum. Detaylı görmedik.
Ben Jack'ım. Hey Jack. E sen
Hapşırınca ateş mi çıkıyorsun? Ee, şey... Ne yapacağım ben ya? Öğrendiler mi acaba? Ee, bilmiyorum ki. Şimdi sırası bile değil. Ah! Beni oluyor. Hayır. Buraya kadar. Buraya kadar. Buraya kadar. Hayır. Ne yapacağım ben? Yardım edin.
Kaçacağım şimdi. Kaçacağım.
What? Eyvah. Ç- çabuk eve gitmeliyiz.
Ne? Niçin?
Benim bir fikrim var. Hmm. Görünüşe göre hmm.
<laughs> Görünüşe göre bu perili ev bin dokuz yüzlerde yaşamış bir efsanedir. Perili evin amacı dünyayı ele... Tabi bu bildiğiniz perili evler, sıradan perili evlerden değil. Bu canlanan bir perili ev. Bunu, bunu, bu ancak bin dokuz yüz seksen altıda ortaya çıkmıştır. Yani bin dokuz yüz seksen altıda galiba şeyden bahsediyor. İlk canlandığı sırada. Hmm. Şimdiye kadar tam iki yüz kişi vefat etmişti bu evde. Ya bize gelirse o? Bilmiyoruz. Ve eğer onu bir kez öldürürseniz şimdi üç kat daha güçlü oluyormuş. Eyvah eyvah. Ya bir kez öldürürsek diğer türlü canlanıyor ve üç kat daha güçlü oluyormuş. Ya sen de şıpırdatma. Eyvah. Düşünüyor musunuz? Eyvah. Şu an eskiden daha mı güçlü?
Hmm, bilmiyorum ki. En çok ben Şikoçuku'yu düşünüyorum.
Şikoçuku'yu bırak. Ben alayım bir.
Hmm, çok güzel. Hmm, çok güzel. Hmm, çok güzel. Çok güzel. Hmm, çok güzel.
Eyvah. Bir dakika, bunu nasıl yenebiliriz? Hmm, bunu yenmenin tek yolu çatısında bir kalkan olacak. Onu kırarsak yenebiliriz. Bir dakika, benim gitmem lazım. Hı? Nereye gitti? Vaa! Nerede bu kalkan ya? Nerede? Çatıda olması lazım demek. Jax! Oh! Bir aldı. Yardım et.
Hayır. Seni ayak kırıklığına tamam. Madem böyle, o zaman gücümü kullanmak zorundayım. Ne? Burada boşluk var. Nerede bu, nerede? Üç. Bu ne böyle? Kalkana benziyor. Dur ya, bu kalkan. Bu kalkanı koparmam lazım. Çipkala. İnşallah yanlış yapmıyorum. Çık. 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 Olmuyor. Kopartamıyorum. Niye bu bana bakıyor? Yardım et. Yardım. Ha. Ya. Üç. Ben yardım ederim. Oo. Dur. Ne yapacağımı sen biliyorsun. Ne biliyorum. Ah. Beni oraya taşı. Nasıl yani, buraya mı? Evet. Niye buraya yapıyorsun? Hemen dur. İşte bu. Üç. Dur hemen toparlayalım. Ah! Çıktı. Hıya! Şimdi bunu kırmamız lazım. Kırılmaz o kolaycana. Onlar ne? Hayır. Ne oluyor burada? Eyvah, kalkan kopardık da bunlar geldi başımıza. Eyvah. Sanırım her şey buraya kadarmış. Hayır, kendine gel. Kendine. Bunu senin yerine bırakmayacağım. Ay. Tommy. Efendim? Ah, ah, ölmeden önce son bir isteğim var. Bana ka sizin evde karabiber var mı? Evet var. Kaç tane? Dört beş tane olması lazım. <clears throat> Yedekten mi saklıyorsunuz? Evet, yedekten saklıyoruz. Tamam o zaman bana güç için onları ver. Güç mü? Emin misin? Niye istiyorsun? Bana güven. T- tamam. <clears throat> Heh. Gelin size.
Ha, ne oluyor? Ne yapıyorsun anne? O kadar karabiberle ne yapacaksın?
Sadece bana vermeyin. Bana verin sadece.
Ne yaptın? Ay yanıyorum. Yanıyorum. Kokla. İğrenmeyin. İğrenmeyin. Çünkü birazdan kahramanlık bir hareketli yapacağım. Geliyor. Çocuğu içine çektim. Ne yapıyorsun anlamıyoruz ki. Ah, ah, ah. Ya, uçuyorum. Ah, çok sinirlendi. Ah, ah. Hayır, ne oluyor? Ne kadar küçükmüş bu. Ha? Kimse benim arkadaşımı bu gösterimiz. Ha? Ha? O neydi öyle ya? Demek ki sen bizden bunu saklıyordun. <clears throat> Demek ki sen birinden bunu saklıyordun.
Demek ki sen de bunu saklıyordun.
Çocuklar, ben kahraman işi yaptım.
Hı, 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 bu ama bu mükemmel.
Mükemmel, mükemmel mi? Nasıl yani? Şey, ama senin gücün var. Bu nasıl oluyor? Ha. Aslında bu benim ha, hastalığım. Hastalığım mı? Evet. Bilmiyorum da bir o hastalık. Hayvanlarda oluyor. Ben de o hastalığa yakalandım. Demek ki hapşırınca böyle oluyor. Ateş çıkmasa diyorum. Ama ateş çıkmayınca da kahraman olamıyorum. Bir yere düşmanlarımı öldüremiyorum.
Bence bu gücünü Taki'ye saklamalısın. Umarım. Umarım. Ee, ee, aa, hayır. Jax! Kendine gel! Jax! Jax! Jax!